Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı serisinin ikisine devam ediyoruz, ikincisine. Birden 10'a kadar şöyle bir önceki video kadar biriktirdim. Üstüne burada bir tane daha küçük kutu var arkadaşlar ve takım biletli etkinlikleri de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kutu açılımına lütfen bir 10 like arkadaşlar. Emek, emek var arkadaşlar. Önceki videoma da 10 like istiyorum. Emek arkadaşlar. Bunların hepsi emek. Hemen Brawl Pass'ı açmaya başlayalım. İlk önce büyük kutumuzu kardeşimize açtıralım. Aç. İlk başlarında karakter gelirse bayağı üzülürüm demiştim.
Geliyor. Evet.
Şöyle diyeyim arkadaşlar, 28 elmas.
Altın.
28 altın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yanıp sönüyor.
Ve muhtemelen Ender gelir. Yani Ender'in megası.
Arkadaşlar yorumlara yazın hangisi gelecek. El Primo geldi ve yani El Primo'suz bir hesap olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bildiğiniz gibi. Aç savaş kutusunu. Aç. Evet arkadaşlar 12 altın. 6 Shelly. Barley'de hayır 6.
Bir dakika, yan çekiyor. Yan çekiyor. <laughs>
Nasıl altın yan çekiyor?
Aynen, tamam, şimdi düz oldu.
Arkadaşlar daha deminden beri mi yan çekiyordu?
Bilmiyorum, şu şey yanda gösteriyordu ama bir şey olmaz.
Başından beri mi?
Fark etmedim, kameraya bakınca daha yeni gördüm ama.
Tamam. Büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Umarım bir karakterle artık bir karakter daha çıkarsa. Evet arkadaşlar 8 Nita, Barley 10 ve Jessie de 20 geldi arkadaşlar. Bu kutu açılımının devamının gelmesi istiyorsanız. Dediğim gibi 10 elmas şimdi çıktı. Dediğim gibi şöyle altın şenliği de oldu bu hesaba.
Like patlaması bekliyoruz. Like.
Evet lütfen yani lütfen. Büyük kutuyu aç bakayım.
<laughs>
118 çıktı arkadaşlar. Ben bunu direkt geçiyorum. Sinirim bozuldu çünkü arkadaşlar. Savaş kutusunu kardeşime açtırıyorum yine.
118 ne demek?
Lütfen karakter çıkmasın. Evet. 70 elmas, altın, 8 Colt ve 15 Rosa arkadaşlar.
Bunu Mega'ya saklıyorsun değil mi karakterleri?
Evet yani çıksa Mega'da çıksa daha mutlu olurum. Arkadaşlar videonun sonuna doğru düzeliyor diyeceğim. 57 altın ve çıkmadı arkadaşlar. 15 Barley devam ettir. Ve arkadaşlar Jessie 28. Jessie'miz yükseltilebiliyor. Bir 50 altınımızı da buradan alalım. Gördüğünüz gibi altınımızın sayısı 1400 oldu.
Daha bir de kupa yolu var.
Arkadaşlar kupa yolunda sadece bir tanecik savaş kutusu var. Onu da hemen kardeşime açtırıyorum. 14 altın, 4 El Primo.
Bir şey çıkmadı ama.
Arkadaşlar hiç El Primo'ya vermedi ya, değil mi? Hiç El Primo'ya vermedi, onu fark ettim.
Aynen.
Büyük kutuyu hemen açıyorum arkadaşlar. Büyük kutudan çıkacak eminim. 67 altın. Rosa 9. El Primo 11 arkadaşlar. Ben bu kutu açılımında bayağı üzüldüm yani. Önceki kutu açılımında en azından bir Pam çıkmıştı. Aç bakalım. Arkadaşlar kardeşim ikinci enlerini çıkartacak. Aa çıkmadı. Shelly 5.
Galiba enderler bitmiş. Aynen bitti.
Rosa 6. Arkadaşlar büyük ihtimal bundan 5 yazarsa gerçekten ağlarım arkadaşlar. 5 mi yazdı?
Evet, 5 yazdı <laughs> maalesef.
Evet arkadaşlar Jessie 21. Demek arkadaşlar her hesap bu kadar şanslı değilmiş. 26 Shelly. Devamını sen getir.
Rosa 31.
Yükseltildi.
Ve El Primo'ya verirsen çok sevinirim. Tamam, teşekkürler, Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, oranımıza şöyle gelip bir bakarsak.
Oo, efsane oranı yükseldi.
1171 olmuş arkadaşlar. Bunu ben bu ülkeden bu hesabı 20 yaparım. Brawl Pass'ını ve yaparız arkadaşlar. Bunu da açarız. Bir almas biriktirip mega kutu falan da açarız. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Brawl Pass 10'a kadar ve burada bir tane küçük kutu vardı. Sadece bir ender çıktı arkadaşlar. Buna gerçekten berbat bir olaydı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.